Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı 9. Sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda köklü sayılar konu uygulama test 3 ile karşınızdayız. Yine birbirinden ilk iki testte olduğu gibi 12 tane güzel sorumuz var. Hemen birinci sorumuza başlıyoruz ama öncesinde kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. Soru 1. 3 çarpı karekök içerisinde 2 tam onda 5 eksi 2 çarpı karekök içerisinde 1 tam onda 6 artı karekök içerisinde 0 tam onda 9 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi nasıl yazacağız? Rasyonel yazmanızı tavsiye ederim. 25 bölü 10 eksi 2 çarpı 16 bölü 10 artı 9 bölü 10 kök içinde. Şimdi 3 çarpı 25 çıkabilir. Bunu şöyle yazabiliyoruz bakın. 25 bölü kök 10 eksi 2 çarpı 16 bölü kök 10 artı kök 9 bölü kök 10. 25 dışarı çıkabiliyor 5 olarak. 3 kere 5 15. Paydalar hepsi kök 10 fark ettiyseniz. Bu 4 olarak çıkıyor. Eksi 8. Bu da 3 olarak çıkıyor. Aşağısı kök 10. 15, 3 daha 18. 8 çıkarttığımızda 10 bölü kök 10 geliyor. Hemen eşleniğiyle çarpalım kök 10'la. O da 10 kök 10 bölü kök 10 ile kök 10'u çarparsak 10 yapar. Bunlar gider. Ve cevabın kök 10 A seçeneği doğru cevap olarak gelecektir diyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıda verilen düzgün çokgenlerin kenar sayıları içlerine yazılan sayıların kök derecelerini göstermektedir. Bakın örneğin 64 altıgen olduğundan dolayı 6. dereceden kök 64 eşittir 2'dir demiş. Buna göre üçgen içerisinde eksi 125 artı dörtgen içerisinde eksi 7'nin 4. kuvveti toplamının sonucu kaçtır? Bu ifade üçgen olduğu için küp kök eksi 125. Bu ifade dörtgen olduğu için 4 eksi 7'nin 4. kuvveti. Bu zaten direkt olarak biliyoruz ki eksi 5'in küpü. Bunları işlem yaptıkça aklınızda kalacaktır, bilmeniz gerekir. Bu da arkadaşlar zaten bir ifadenin çift kuvvetleri gelince onun mutlak değeri çıkmak zorundaydı. Teklerde bir sıkıntı yok. Direkt eksi 5 olarak çıktık. Eksi 7'nin mutlak değeri de 7 olacaktı ve cevap 2 D seçeneği doğru cevap olarak karşımıza geldi diyoruz. Geldik 3'e. 4. dereceden kök içerisinde 9 eksi karekök 27 bölü karekök 3 işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bak 4 3'ün karesi. Bu 9 çarpı 3, bu da kök 3. Zaten fark ettiysen şıkların bir tane kök 3 var. Demek kök 3 gitmiş bir şekilde. Şu 4 ile bu gidince 2. Yani kök 3. Bu 9 dışarıya 3 olarak çıkar. Eksi 3 kök 3 bölü kök 3. O da kök 3'ten 3 kök 3 çıkarsa eksi 2 kök 3 bölü kök 3 olur. Bunlar birbirini götürür ve cevap da D seçeneği olarak karşımıza gelmiş olur. Dikkat et, yani mantık basit. Şunlar çünkü bunu nasıl sadeleştirdik diye soranlar olabilir. Kurala göre bunu bu şekilde yazabiliyoruz. Yani bunlar her zaman sadeleşebilir. Ama tabana dikkat et. Taban eksi ise bunu pozitif yapıyor mu yapmıyor mu ona dikkat et. Geldik dördüncü sorumuza.
Yine güzel bir yazılı sorusu olabilecek bir soru bence. Kök 7 eksi 1 bölü kök 7 bölü kök 7 artı 1 bölü kök 7 işlemin sonucu kaçtır? Bir payda eşitlemesi gözüküyor. Bunu 1 ile kök 7 ile genişletelim. Bunu da yine kök 7 ile genişletelim. Bunu çarparsak 7 eksi 1 bölü kök 7. Bu ise 7 artı 1 bölü kök 7. O halde 7'den 1 çıkınca 6 bölü kök 7. Aşağısı da 8 bölü kök 7. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir. Bunlar götürsünler. 6'yı 8'e böldüğümüzde sadeleştirme yaptığımızda 3 bölü 4 D seçeneğinin doğru cevap olarak geldiğini söyleyebiliriz. Soru 5. Aşağıda karekök 405 ml su alabilen bir şişe ve kök 5 ml su alabilen özdeş bardaklar verilmiştir. Bu suyun tamamı bu bardaklardan en çok kaç tanesini tamamen doldurabilir? Şimdi 405'i dışarı çıkartırsak zaten sorunun cevabını buluruz. 405 3'e bölünebiliyor. 3'e bölünce ne gelecek? 135 mi geliyor? Yine 3'e bölünebiliyor. Ne gelecek? 45 geliyor. Yine 3'e bölünebiliyor. Ne gelecek? 15 geliyor. Yine 3'e bölünebiliyor. 5 geliyor. En sonunda da 5'e bölünüyor 1. 2 tane 3, 2 tane 3 var. Kök 405 3 çarpı 3 çarpı kök 5. Yani 9 kök 5. Bir tane suyunuz kök 5 mililitre ise kaç tane alabilir en fazla? C seçeneğindeki 9 tane alabilir diyebilirsiniz. Geldik altın sorumuza. 3 karekök 5 eksi 2 karekök 3 bölü karekök 3 eksi 3 karekök 5 artı 5 karekök 3 bölü kök 5. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada iki farklı şekilde düşünebiliriz. Ya payda eşitlemeden gideriz ya da eşleniklerle kendi içlerine çarparak gideriz. Ben ilk tercih kullanmak istedim. Bunu kök 5 ile de bunu kök 3 ile. Tek bir şeyde yazmayıp yazıp bitirmek istedim. Bunu bununla çarparsak 3 çarpı 5 gelir. Bunu bununla çarparsak eksi 2 çarpı kök 3 çarpı kök 5 gelir. Eksi. Burada parantez almak zorundasın. İkili terim var. Bunu buna çarparsak 3 çarpı kök 5 çarpı kök 3 gelir. Bunu bununla çarparsak 5 çarpı kök 3 çarpı kök 3 gelir. Bölü aşağısı kök 15 olur. Tek bir çizim. 15 eksi 2 kök 15 eksi 3 kök 15 eksi burası 15 eksi 15 geliyor. Aa, 15'ler gitti. Çok güzel geldi. Eksi 2 kök 15 eksi 3 kök 15 eksi 5 kök 15 bölü kök 15'ten bunlar da gidince doğru cevap eksi 5. C seçeneği altın soru için doğru cevaptır diyebiliriz. Diğer türlü yapsan da yine benzer bir sonuç çıkardı zaten. Çıkmayacağını düşünmüyorum. Sen de o yoldan bir dene istersen. Geldik 7'ye.
7. sorumuzda 1 bölü karekök içerisinde 5 eksi 2 karekök 6 eksi 1 bölü karekök içerisinde 5 artı 2 karekök 6 işlemin sonucu kaçtır demiş. Ayrılabilen sistemler, özel sistemler 3'e 2 olarak ayırabiliyoruz. 2'ler burada var zaten. O zaman 1 bölü karekök 3 eksi karekök 2 eksi 1 bölü karekök 3 artı karekök 2. Eşleniyle çarpmak burada aynı zamanda payda eşitlemekle aynı mantığa sahip. Yani bunu karekök 3 artı karekök 2 ile, bunu karekök 3 eksi karekök 2 ile. Bu sorular yani bu hamleden sonra kolaymış gibi gözükür ama şu eksiği çok dikkat etmeniz gerekir. Bunu yazıyorum. Karekök 3 artı karekök 2 eksi diyorum. Parantez açıyorum. Bu çok önemli. Çünkü dağıtacağım bir ifade geleceğinden dolayı mutlaka parantez kullan. Bunu çarpacağım. Karekök 3 eksi karekök 2 bölü. Eşlenikle çarptığımızda birincinin karesi eksi ikincinin karesi. O da karekök 3 artı karekök 2 eksiyi dağıt eksi karekök 3 artı karekök 2 bölü 3 eksi 2'den 1 geliyor. Burası 1 geldi. Kimler gitti? Bunlar gitti. Doğru cevap da 2 karekök 2 yani B seçeneği 7. sorumuz için doğru cevap olacak diyoruz. Soru 8. X eşittir 4. dereceden kök içerisinde 3 olduğuna göre 2 çarpı x kare eksi 1'in eksi 1. kuvveti eksi 1 işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi ne yapabiliriz? Bla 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 bla. Şimdi x 4. dereceden 3. Karesini alırsan 4. dereceden 3'ün karesi olur. Bu direkt buraya girebiliyor arkadaşlar. Yani şöyle yazabiliyorsun. Bununla bu sadeleşince x kare kök 3 geliyor. O zaman 2 çarpı kök 3 eksi 1'in eksi 1. kuvveti eksi 1. Bunu biraz daha düzgün yazalım. Eksi 1. kuvvet payla payda yer değiştir anlamına geliyor. 2 çarpı 1 bölü kök 3 eksi 1 eksi 1. Hemen gel eşleniyle çarp. Bunu kök 3 artı 1 ile çarp. 2 çarpı kök 3 artı 1 bölü. Bunun karesi 3, bunun karesi 1, 2. Bak bunlar gitti. Bir de şurada eksi 1 unutma. Kök 3 artı 1 eksi 1'den bunlar da gidince cevap C seçeneğinde kök 3 geldiğini söyleyebiliyorsun. Evet, bu testteki son 4 sorumuza geldik. Soru 9. X sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere karekök içinde karekök içerisinde x küp çarpı küp kök içerisinde x kare eşittir x üzeri m bölü 12 eşitliği veriyor. Buna göre m kaçtır demiş. Şimdi şurası zaten direkt x üzeri 2 bölü 3. Tamam. Bunu 2 ile çarparsak şunu da 4. dereceden x küp yani x üzeri 3 bölü 4. X üzeri 3 bölü 4 ile x üzeri 2 bölü 3 çarpacağız. Tabanlar aynıysa üstler ne yapılıyordu? Toplanıyordu.
Ben bunu 3 ile bunu da 4 ile genişleteceğim. O da x üzeri 9 artı 8 bölü 12. Yani x üzeri 17 bölü 12 oldu. O da x üzeri m bölü 12 eşitmiş. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. 17 bölü 12 m bölü 12'den 12'ler gidince m'nin 17 yani B seçeneğin geldiğini söylemiş olursun. Güzel, bence hoş bir soru. Geldik 10. sorumuza. Aşağıda bir kasa görseli verilmiştir. Kasanın şuradaki uzunluğunun kök 5 artı kök 2'nin eksi 1. kuvveti olduğu yazılmış. Kasa yapımında kullanılacak her bir ahşap parçanın kalınlığı kök 5 artı kök 2'nin eksi 1. kuvveti birim olup üst üste iki ahşap parça arasında da kök 2'nin eksi 1. birim boşluk bırakılmıştır. Yani şurası da o zaman şu boşlukta kök 2'nin eksi 1. kuvveti. Buna göre kasanın yüksekliği kaç birimdir? Şimdi kaç tane var bunda? 1, 2, 3. 3 tane. Bunu direkt eksi 1 aynı bir önceki sorularda olduğu gibi ters çevir. 1 bölü kök 5 artı kök 2 artı kaç tane ara var? 2 tane. 2 çarpı 1 bölü kök 2. Böyle yaz yani direkt tekrar tekrar yazmana gerek yok. Bunu hemen eşlenik olan kök 5 eksi kök 2 ile bunu da kök 2 ile çarpalım. 3 çarpı parantez aç kök 5 eksi kök 2. Birincinin karesi 5. İkincinin karesi 2. 3 gelir. 2 çarpı kök 2 bölü kök 2 ile kök 2 çarparsan 2 gelir. 3'ler gider. 2'ler gider. O zaman ifademiz kök 5 eksi kök 2 artı kök 2'den kök 2'ler de gider. Doğru cevap B seçeneği olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Geldik 11'e. Burada eşlenikler bayağı çok. 3 karekök 3 artı 4 bölü karekök 3 eksi 1 eksi 10 bölü karekök 3 artı 1 işlemin sonucu kaçtır? Bunu hemen karekök 3 artı 1 ile bunu da karekök 3 eksi 1 ile çarpalım. Yazalım bir yukarıya. 3 karekök 3 artı 4 çarpı karekök 3 artı 1 bölü. Birincinin karesi 3. İkincinin karesi 1. 3'ten 1 çıktı 2. Öbürkü de 2 gelecek. Aslında tek biçim yapabiliriz. Şöyle uzatalım. Eksi 10 çarpı kök 3 eksi 1. Onun da 2 gelecek. Sonra ne yapacağız? 3 karekök 3. Onu da paydasını eşitlesek olur aslında. Şöyle yapalım. Şunun altında 1 var. Bunu 2 ile genişletelim. Hepsinin paydası ne oldu? 2 oldu. 6 karekök 3 artı 4 karekök 3 artı 4 eksi 10'u dağıtıyoruz. Eksi 10 karekök 3 artı 10. Bak bunlar şunları götürdü. 4 10 daha 14 bölü 2 7 cevabı benim B seçeneğim doğru cevap olduğunu söylemiş oldu. Ve 3. testteki artık son sorumuza geldik. 0 tam onda 2 üzeri eksi 3x eşittir 7 olduğuna göre karekök içerisinde 125 üzeri 2x eksi 13 ifadesinin değeri kaçtır? Değişik bir soru. Bakalım ne gelecek. 0 tam onda 2'nin değerini biliyoruz. 2 bölü 10'dan 1 bölü 5. Yani 5 üzeri eksi 1.
Eksi 3x 7'ymiş. Bu 5 üzeri ne yapar direkt olarak? 3x yapar 7. 5 üzeri 3 üzeri x olarak yazabilir miyim? Tabii ki kuvvetin kuvveti mantığında yazabilirsin bunu. Bu da 125 üzeri x'in 7 olduğunu söyler. Burada ise 125 üzeri x'in nesi var? Karesi var. 2x'i böyle yazabiliyorsun. Eksi 13. Onun yerine 7 yazarsan 7'nin karesi eksi 13'ün karekökü gelmiş olur. 7'nin karesi 49. 13 çıkardık. 36'nın karekökünden 6 cevabı C seçeneği bu son sorumuzun da doğru cevabı olduğunu söylemiş olur. Evet, köklü ifadelerde test 3'ü bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir testimiz daha kaldı. Köklü ifadeler 4'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin.